Var mı? Oksijen verebilir miyiz burada?
Heh, heh, biraz kendi geliyor.
Bir dur abi. Bir dur abi.
O, oksijen tüpünü getirin, oksijen tüpünü. Arkadaşlar oksijen tüpünü hemen getirsinler.
Çek elini ya, kamera çekiyor.
Küçük küçük getirsin.
Gerizekalı.
Küçük.
Ya bez var mı? Bir hava vermemiz
Orada kalsın zaten gidecek. Hocam dur. Hocam
Efendim hocam?
lazım.
ben şey yapayım bir dakika. Dur dur dur.
Hocam kapı çarpmasın, biraz öne doğru gidin.
Şurada olması lazım hocam değil mi?
Bir oksijen var mı ya? Oksijen.
Geliyor hocam.
Arkadaşlar.
Getiriyor hocam.
Hadi götür. Ha, dur, dur, dur.
Ha, tamam. Geldi geldi.
Ver bakayım.
Tamam tamam. Heh.
Oksijen.
Heh, oksijen getiriyor hocam.
Biraz daha bir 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 bir, bir kalbine bak. Güzel atım var, atım var.
İyi nefes alıp vermeye başladı.
Ne yapıyorsun? Ha, tamam, oksijen ver, oksijen.
Dur dur tamam dur ona gerek yok. Oksijen oksijen tüpü.
Hadi kızım, hadi kızma bu.
Teleskop vereyim mi arkadaşlar?
Vallahi bilmiyorum hocam şöyle tutalım.
Var var, kalp atışı var doktor.
Heh iyi.
Çok güzel kalp atışı.
Evet iyi. Nefes.
Baya baya.
Çünkü orada kaldı.
Doktor hanım gelin palpe edin, bakın çok güzel.
Orada bıraksak olmaz.
Gel bir palpe et doktor. Şuraya bak. Bayağı abdominal ağrı.
Ya hocam al, alan iki dakika ya.
Dur dur şimdi düşme ayağa kaldırma.
Ya hocam dur bak. Gel hocam da böyle ya. Gel ya hocam gel.
Çantamı.